İstanbul bugün deprem şokuyla sarsıldı.
Merkez üssü Elazığ Sivrice olan 6,
Heyecanlıyım, özür dilerim.
Tamam, seni öyle alalım biz.
Dünyada salgın alarmı verildi. Panik dalga dalga yayılırken
Üzücü ama korkutucu olmayan bir
Öğretmenim, bugün canlı ders var mı?
Ya mal mı ne bu adam ya?
Evet malım Tuğba.
Değil.
Bunu ana bacı.
Ne oluyor lan?
Poğaça alır mısın? Poğaça alır mı? Dolarla mı maaş alıyorsunuz? Dolar bu.
Masaya çık tepin istersen.
Geri al. Geri al.